Hocam, ünlü muhaddis Muhammed İbni Şihab'ın saraya çok gidip geldiği ve dahi onların çocuklarına ilim öğrettiği sebebiyle eleştirilmiş. Bu eleştirenlerin başında gelenler de Ignaz Goldziher, Nazzamiye, Ebu Reyye, Ahmet Emin bulunmakta. Bunlardan kimileri açık, kimileri kinayeli bir şekilde onun hadis uydurabileceğini ifade ediyorlar. Bu konuda ne demeliyiz? Zira ülkemizde Şia mühibbanı ve oryantalistlerin taklitçileri fazlasıyla bulunmakta ve Ebu Hureyre için de fazlasıyla bunların bir benzerini söylemekteler.
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yüce, Yüce Rabbim Azze ve Celle bu programı hayırlara vesile eylesin. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin inşallahü teala. Rabbimden temenni ediyorum. Mustafa Sibai rahimehullahu teala İbn-i Şihab ez-Zühri radıyallahu teala anhu ile ilgili Ignaz Goldziher'in saldırmalarını Ebu Rayye'nin, keza Ahmed Emin'in ve Nazzamiye'nin benzer e, modernist ve mealist kesimin e, özellikle saldırmalarını görünce şöyle diyor. Diyor Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ın hadiselerini genel manada rivayet eden iki şahıs var. Birisi Ebu Hureyre'dir, birisi İbn-i Şihab ez-Zühri'dir. Eğer bu iki zatı düşürürseniz sünnet-i seniyyenin neredeyse tamamı, hatta diyor üçte ikisi gider. İmam-ı Rabbani tasavvuf noktasında müthiş bir murabbidir. Şöyle diyor, diyor araştırdım, tetkik ettim. Ebu Hureyre'nin hukukla ilgili rivayet ettiği hadisler e, bin beş yüz tanedir. Ortalama hukukla ilgili hadislerin sayısı üç bindir. Yani bu demek oluyor ki Ebu Hureyre eğer düşürülürse yarısı hukukla ilgili hadisler düşmüş olacaktır. Bundan ötürü diyor ki mealciler ya Ebu Hureyre'ye çok saldırıyorlar ya da İbn-i Şihab ez-Zühri'ye çokça saldırıyorlar. Misalen bu sadece onların yalan ve iddialarından bir tanesidir. Şimdi saraya çok gidip gelmesi, çocuklarına ilim, Kur'an, adab öğretmesi bir nevi e, İbn-i Şihab'ın ola ki belki bir hadis uydurmuştur onlar için diye oraya getiriyorlar. Halbuki Hazreti Yusuf aleyhisselam Mısır'da Firavun'un sarayında o gün kim hazinenin başına geçecek dediğinde aklında Hazreti Yusuf geçmiyordu. Hazreti Yusuf dedi ki inni hafizun emin diye orada ifade etti ki Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Yani o aday oldu.
Ben buna namzetim, eğer dilerseniz bu noktada iyice korurum diye ifade etti. Yani bir sarayda ya da bir devlet başkanının yanında herhangi bir erkanda ben de bu koltuğa oturup e, rahatlıkla, ki kendime güveniyorum, milleti koruyacağıma, onlara ilim anlatacağıma, bu noktada onlara her türlü hizmeti yapabileceğime, bunda bir ayıp yok. İkincisi, Ömer bin Abdülaziz tarihte hatta Hristiyanlardan, Yahudilerden, Müslümanlardan kimden e, sual ediyorsanız edin, Ömer bin Abdülaziz'in adaletiyle ilgili kimsenin zerre kadar şüphesi yok. Normalde on sekiz aylık bir hilafet süreci var. Ama zannedersin ki on sekiz yıldır. O kadar müthiş manada hizmetler yapıyor. Kendisi Medine-i Münevvere'de hadis tahsili yapmakta on yıl boyunca ihtisas ediyor ki müthiş bir uzman oluyor. Diyorlar ki halifenin evladı yok, oğlu yoktur. En yakını sensin, damadı da sensin. Hilafet makamına seni uygun görüyoruz. Ve Ömer bin Abdülaziz, ilim ehli oraya yakışmaz, ilim ehli oraya gelemez, asla ve zinhar mümkün değildir demiyor. Bilakis geliyor ki ilim ehli en çok makamlara yakışır. Ve geliyor orada müthiş manada hizmetler yapıyor ve bugün dünya ona hayrandır. Yine Hanefi mezhebinin iki şeyhinden biri olan gözümüzün nuru Ebu Yusuf da Kadil Kudat'tır. Yine Muhammed bin Hasan el-Şeybani Kadil Kudat'tır. Yine e, Ebu Hüreyre Hazreti Ömer döneminde Bahreyn valisidir. Yine Muaz bin Cebel, e, Muaz bin Cebel e, Yemen e, kadisidir kendisi, müftüsüdür. Aynı zamanda Ebu Musa el-Eş'ari de oranın valisidir. Yani devlet başkanına yakın olmak ya da e, devlet koltuğuna oturmakta herhangi bir sakınca yok. İbn-i Şihab Zühri de gidip gelmesi, gidip gelmesinde e, zatında veyahut şahsında kesinlikle herhangi bir cerh meydana asla getirmemektedir diye cevap veriyoruz.